Peki Rabbim, dünya nimetlerle dolu. Bu güzel nimetler bize yasak mı? Kullanmamalı mıyız? Diye sorunca bakın Allah nasıl cevap veriyor. Allah'ın kulları için yarattığı temiz ve güzel rızıkları kim haram kılmıştır? Kardeşler, dilimize geldiği şekilde ona helal buna haram demeyelim. Helal bellidir, haram da bellidir. Ve helali haramı belirleyecek olan Allah'ın zatından başka hiç kimse değildir. Öyleyse şu andan itibaren lütfen Allah'ın bize helal kıldığı şeyleri haram kılmaya kalkmayalım. Helalin helal olduğu yer de bellidir kardeşler. Örneğin insani duygulardan cinsellik. Helal dairede olduğu sürece helaldir. Allah karşılığında sevap yazacaktır. Ama siz bunu sokak ortasında, gayrimeşru ortamlarda ve gayrimeşru insanlarla yaşarsanız işte bu helal olanı harama çevirmektir. Allah içecekleri helal kılmıştır ama şarabı değil, ama birayı değil. Allah para kazanmayı helal kılmıştır ama faizi değil, ama kumarı değil, ama şans oyunlarını değil. Öyleyse lütfen Allah'ın temiz dediği, helal dediği şeyleri öğrenmek için Allah'ın kitabına dokunmaya başlayalım. Ve Allah buyuruyor ki onlar dünya hayatında, özellikle kıyamet gününde ise yalnız müminler içindir. Yani bu güzel ve temiz rızıklar dünyada müminlerindir diyor Allahu Teala. Kıyamet günü ise yalnızca müminlerin. Neden böyle diyor? Çünkü kardeşler görüyorsunuz ki inançtan bir haber olan, dinle yakından uzaktan ilişkisi olmayan kişiler refah içinde yaşıyorlar. Neden? Allah izin veriyor kardeşler. Neye izin veriyor biliyor musunuz? Vur patlasın, çal oynasın, yaşasınlar. Ateş dansına kendi ateşlerini hazırlasınlar diye. Çünkü Allah zalim olanı cennetle ödüllendirmeyeceği için kişinin haram işlemeye devam etmesine izin verir. Allah seçmez kullarını, kul seçer yolunu.
Allah'ın huzurunda söz veren, ta ruhlar aleminde söz veren bizler yolun başında başlıyoruz buluğ çağıyla. Ya cennete giden yola ya cehenneme giden yola rotamızı belirliyoruz. Cehennem yolunda giderken aslında benim niyetim cennetti diyenlere geriye dön demek gerekiyor o zaman. Ama cehenneme giderken hala cennete gittiğini iddia edenlere ne demeli kardeşler? Rabbim cümlemizi yolunu doğru seçenlerden eylesin.